Merhaba arkadaşlar. Borsa uzmanı değilim, borsa danışmanı değilim. Ama bu videoyu çektiğime göre bir borsa yatırımcısıyım. Burada söylediklerim, konuştuklarım yatırım tavsiyesi değildir. Elimizde kazandığımız 3-5 kuruşu para kazanalım diye dolar, altın, euro gibi bir şey almadık. Gittik Türk borsasına güvendik ve borsaya girdik. Aldığımız hisse ne hikmetse 9 lira 9.80'de patron lot sattı. 5 milyon 700 bin adet ve kademelerde milyonlarca alım vardı. İkinci lot ikinciye yine sattı. 8.30 civarında yine kademelerde milyonlarca alım vardı. Patron iki defa 5 milyon 700 bin lot sattı. Satarken kademelerde milyonlarca lot vardı. Ve satış bittikten sonra taban tabana gitmeye başladı. Şu anda 4.90'da seyrediyor. Bunu bu hafta inceleyelim. Kim alıyor, kim satıyor bir bakalım. 8-11 Pazartesi. Evet, gördüğünüz gibi Bank of 431 bin lot almış. 5.05 binden 446 bin lot geri satmış 5.04'ten. 9.09.11 Salı günü. Yine Bank of 471 bin almış. 5.05'ten 465 bin geri satmış 5.03'ten. 10-11 Çarşamba günü Bank of 481 bin almış 4.94'ten 574 bin satmış 4.93'ten. 11-11 Perşembe günü bakıyoruz yine Bank of almış 405 bin lot 4.89'dan almış 402 bin lot geri satmış 4.87. Evet, haftanın son günü 12-11 Cuma günü yine bakıyoruz Bank of 403 bin lot almış 4.91 ortalama 384 bin satmış 4.90 ortalama. Bank of bir aracı kurum. Buradan büyük ihtimal tahtacı dediğimiz mal sahibi hisseyi baskılıyor. Düşmesi için uğraşıyor. Veya düşürmemek için veya bunu anlamış değilim. Anlayan bilen biri varsa yazabilir, yorum yapabilir. Ben sadece hakkımı arıyorum. Siz de hakkınızı arayacaksınız. MEGAP hissesinde olanlar beğenin, yorum yapın, paylaşın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 gün boyunca Bank of aracı kurum tarafından birileri almış, aşağı satmış, yukarıdan almış, aşağı satmış, hisseyi düşürmüş. Bugün indeks Borsa İstanbul yani 1420'lerden 1630'lara çıktı. Yani borsa bu kadar yükselmişken MEGAP aşağı düşüyor. Affedersiniz 5 gün boyunca yeşil yanan borsa İstanbul'da MEGAP hep düşmüş. Bu da demek oluyor ki birileri ya hisseyi baskılıyor ya da düşürmek için uğraşıyor. SPK nerede? Veya SPK bunlara bir şey demiyor mu? Yani demek istediğim arkadaşlar, herkes hakkını arayacak. Siz de MEGAP hissesini mağdurursanız beğenin, yorum yapın, paylaşın. Ben hakkımı arıyorum. Her yerde arıyorum. Ve arayacağıma da bu şekilde kanıtlıyorum. Bunlar da delil video çekerek, yükleyerek hakkımı aradım. Herkese Allah bol bereketli, kazançlı günler versin. Herkese iyi hafta sonları.